Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock'u artık e, bitirmek için başlamış durumundayız. Arkadaşlar ciddiyim, bu sefer bitireceğim. E, gerçekten bitireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan oğlum, yanlışlıkla Google'a girmemişimdir umarım. Evet. Ee, bu arkadaşlar, oğlum yanlışlıkla Google'a girmişim. Dur. Dur, oyun beynin karıştı bilgisayarın. Ha, düzeldi. Arkadaşlar bu arada ee, şunu demek istiyorum size de anlatamıyorum bir türlü, unuttum lan. Bu ha hatırladım. Bu arkadaşlar Emek Skyblock. Emek Skyblock dediğimiz daha zor. Mini minnacık bir adada başlayıp kocaman yerlere gelmekmiş. Okuduğum rivayete göre. Rivayeti değildir belki. Neyse, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar kırdığımız elimize geliyor. Bu güzel bir detay olmuş. Şöyle mesela alttaki toprakları kırabiliriz. Genelde Skyblock'ta topraklar pahalı olur. O yüzden şöyle alttaki toprakları kırabiliriz. Bakın bak ölüyordum. Aha dur. doksan dokuz, kırk altı. Oha. Ne ara yazdın lan delete. Delete manyağı. Neyse tamam, yeterli bu kadar, çıkalım. Lan ne oluyor oğlum? Tamam güzel. sekiz tane karımız var. Şöyle yapalım. Oğlum ben niye bununla başladım ben de bilmiyorum ama şöyle bir tane yer yapacağım kendime. Ee, umarım doğru yapıyorumdur. Burayı kırdığımda güzel. Şöyle. Lan ne oluyor? Tamam. Tamamdır. Şimdi şuraya buzu kıracağız. Ayda. Oldu mu şimdi bu? Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu yapacağız. Ee, bunu da yok etmek istemiyorum. O yüzden şunu yapacağız. Bakın şimdi. Bunu kıracağım. Hop hop hop, bunu aldım vallahi aldım abi. Güzel. Oy aldım. Umarım doğru yapmışımdır bu arada. Doğru yapmadıysam gerçekten sıkıntı olacak gibi. Dur. Şimdi şuradan bir şunları bırakalım. Şunu ekelim bu arada. Şunları da bırakalım. Burada arkadaşlar anladığıma göre paraları şeyden kazanacağız. Adını siz getirin. Tarım. Tarım yapacağız. Tarım yaparak para kazanacağız. Umarım güzel paralar kazanabiliriz ve seriyi artık girdiğim bütün serverlar kapanıyor. John John Craft'a başladım, kapandı. Ee, ondan sonra Skyblock'a başlıyorum, kapanıyor iki gün sonra. Yani elimde bir uğursuzluk var ama anlamadım.
Şöyle kendimizi uzatalım. Şu köşeleri bir dolduralım da. Ee, Emek Skyblock dediği çok güzel bir Skyblock. Skyblock zaten eğlenceli bir oyun. Ee, bilen bilim bilir, bilim bilir. Evet, bilim bilir ne lan? Bilen bilir. Aşağıda arkadaşlar ee, server'ın I P'si bulunuyor. Siz de benim oynadığım server'a girmek isterseniz girebilirsiniz. Videolar birazcık kısaldı çünkü videoların atma süreleri birazcık kısaldı arkadaşlar. Ee, çünkü şey, bir işim vardı, bilgisayarda da bir sorun yaşadım. Onları hallettim. İşte Minecraft'ta bir sıkıntı çı-, çıktı. Minecraft'ı açınca yanıt vermiyor deyip atıyordu. Onu düzeltmeye çalıştık işte. Bandicam'da sıkıntı çıktı. Bandicam videoları çekerken kasıyordu. Şu an hala kasıyor olabilir. Bir şey yok ama sonunda tekrardan başlayabildim. Ee, videolarımıza tekrardan başladık arkadaşlar. Ee, şimdi şu taşlardan birazcık ne yapıyoruz? Hemen bundan yapıyoruz ve bunu koyun çekil. Koyun çekil. Koyun sen bana lazımsın koyun, çık. Çık koyun. Heh, tamam. Bu arada şu şunu ekeceğim ama şunu bir kıralım. Şunu da bir kıralım. Şey yapacağım. Ada arkadaşı bak dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine oda baskını yedim lan, yeter oğlum. Bir tane video çekerken oda baskını yemek istemiyorum artık ya. Yeter ama ya. Şunu da kıralım. Şunu da kıracağım. Bu toprakları kırmamın nedenini anlayanlar anlamış olabilirler. Evet. Bu arada umarım, bu arada en son bağışçı Allah bismillah Allah ekber. Allah'ım çok kötü bir anda. Oğlum eğer orada düşseydim var ya kendime kafa atardım. Dur. Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölümde tarla yapacağız ve tarlada hemen geliştirmeye başlayacağız. Adamımız zaten gelişiyor. Mesela şunları şöyle koyalım. Şunu şuraya ekelim. Güzel. Ondan sonra bunu buraya bir koyalım. Burası bizim e, ağaç bölgemiz olsun. Ne oluyor oğlum? Bayram paketleri gelmiş Ender oyuncuya. Aha. Lan o. Bu D L T T R nasıl bir şey ya? Ee, server bayağı güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim server'ı. Ee, başka da bir şey dememe gerek yok galiba. Umarım kapanmaz bu da. Aktifliği, diğer oynadığım serverların aktifliği bayağı kötüydü. İzleyenler bilir. Bu aktiflik güzel aslında. otuz altı tane aktiflik var. Pingi falan da güzel. Ee, güzel bir server. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelin de seriyi artık bir bitirelim Allah Allah rızası için. Bu arada şunlar pişe kalsın.
Oğlum koyun bak, seni odun harcamak harcamayacağım. Ee, seni aslında bir tane çite koyabilirdim ama odun çok fazla gider. Odun değerli şu an. Şu, şunun büyümesine bekleyene kadar odunu bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sen de bak öldüreceğim seni ha. Şunu da at oğlum bir tane. Bir taneyi ne yapayım bir taneyi. Şunları da ekelim derim. Yani bayağı güzel. Şöyle nerede abi? Bizim şunları da ekelim. Kaktüsü de ekelim lan. Nereye ekelim kaktüsü biliyor musunuz? Şu en köşeye ekelim. Aynen ekil. Güzel. Bu da büyüsün. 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 Oğlum iyice şivem kaymaya başladı bak benim. Şu odunları da alacağım. Ee, hemen buradan bir tane demir kazmamızı yapıyoruz. Hemen buradan bir tane taş çapamızı yapıyoruz. Buradan birazcık çubuk üretiyoruz ve geri kalanları da buraya atabilirsiniz. Şöyle bunları koyalım. Ha, bunlar önemli. Bak ada arkadaşım. Seni öldürmek istemiyorum. Ne olur çıkar mısın? Hayır hayır hayır. Düşme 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 düşme. Düşme güzel. Tamam. Şimdi buraya bal kabağını eki, buraya karpuzu ekeceğim. Ee, buraya bal kabağını ekeceğim. Şuraya da tohumu ekeceğim. Ee, bir dakika, bir de şeye bakalım. Slash market yazalım. Bakalım markette bayağı güzel şeyler varmış. Ee, bu ne? Taş, elmas çapı falan var. Burada zırh dükkanı var. Burada madenlerimiz var. Madenlerimizi buraya satabiliriz. Bloklarımız var. Tarım eşyalarımız var. Tarım o yüzden önemli. Tarımda çok iyi para var diye duydum. Ender oyuncuda. Ee, en son bağışçı Sat F satmış. Arkadaşlar birinci bölüm zaten her zaman sıkıcı olur, olmuştur. Golem S P satılır diyor. Birinci bölüm zaten çok sıkıcı olmuştur ama ikinci bölümde patlayacak arkadaşlar. İkinci bölümde niye patlayacak? Çünkü her şey ikinci bölümde başlıyor. Tarla yapmaya ikinci bölümde başlayacağız. Yani mesela. Bakın şunu bir kıralım. Ve şunu büyütebilirsek. Büyütemedim. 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 Ee, arkadaşlar video dışında birazcık beklerim. Ayrıca burada kas, kasılırım. Ve elime gelenleri videoda da... Oy da elmas geldi. Bir tane elmasımız oldu. Üç tane elmas biriktirdiğimiz zaman elmas kazma yapabiliriz. Bu arada elime gelen şeyleri falan satalım. Şunu da şöyle yapalım. Hadi daha çok elmas. Burada elmas gelmesi birazcık zorlayıcı galiba. Ve çık artık. Hadi artık. Haydi artık. Haydi artık.
Aha yine elmas abi, güzel. Elmas güzel çıkıyor. Bakalım. Tamam. İlk Skyblock videomu hatırladım. Bunlar da aa bu güzel büyümüş. Ben A F K demiş. Güzel. Ne yapalım kardeş? A F K durabilirsin. Aha Baran dokuz yüz bir isimli oyuncu artık A F K demiş. Yani slash A F K deyince A F K mı kalıyor yani? Ben bunu anladım buradan. Yetkiniz geçerli değil diyor. Ne kadar saçma bir olay. A F K kal sandalyeden kalkıp gidince A F K mı sayılıyor? Onu nasıl görüyor lan? Neyse. Niye bu konuyu konuştum ben de bilmiyorum. Ne diyor? Ha YouTube, Instagram, Discord. Ay ne oldu lan? Ha. Bu arada nasılım? Güneş gözlüküm var. Kendi kendisi verdi. Yani server'ın kendisi verdi. Aa. Slash vote yazabil vote yazarak vote anahtarı alabiliyormuşuz. Yazabiliriz aslında onu arkadaşlar. Bir dahaki videoda alır açarız ya da ben video dışında alırım. Onu açarım. Yani açarız. Birlikte açarız. Onu, onları her gün bir tane alabiliyorsun diye biliyorum. Alırız. Neyse sıkıntı değil. Ee, şu üçüncü de elma, üçüncü elması da alayım da. Sonra videoyu bitireceğim. Şu elma, demir e, kazma kırılmadan almak istiyorum artık şu. Elim yoruldu lan. Demir geldi. Hadi abi elmas ver artık. Bakayım bunlara. Güzel. Adı arkadaşım ne haber? Chat bayağı akıyor ya. Hmm. Hadi abi üçüncü elması sal, sal artık bana. Slash Discord yazıp sunucumuza gelerek komut kanalına mücismin yazıp ne event kasası anahtarı alabilirsiniz. Her gün event varmış arkadaşlar bu serverda. Ama saat kaçta bilemiyorum. Yani. Büyük ihtimal saat dört ya da altı gibidir. Bu arada şunları. Aa üç tane elmasım ne zaman oldu lan benim? Hiç farkında değilim. Lütfen salak yazmayın. Çünkü farkında değildim. Neyse olsun, sıkıntı değil. Elmas kazmamızı yaptık ve hemen videoyu bu-, burada bitirelim arkadaşlar. yirmi üç tanesi kalmış, onu ben video dışında bitiririm. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Beni beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye.